Müşterilerine karşı daima saygılı bir şekilde çalışmalarını nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Hayırlar fethi, şerler defi Efendimizin ruhu için. Ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için. Ya Rabbel Alemin, yeni açılacak bu iş yerinin tekrar hayırlı ve mübarek olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Abla teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah hayırlı eylesin.
Amin hocam. Çok sağ olun.
Bir dakika. Sevgili izleyenler, yayınımıza hoş geldiniz. TV37'den, Haber 37'den ben Gülay Acar. Bugün Tosya'mızda bir yeni firmamız daha açılıyor.
Ya Allah, bismillah.
Valetto Ayakkabı.
Buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı işler, hayırlı müşteri nasip etsin inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı.
Evet, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah bol kazançlar versin.
Keseriz başkanım, sıkıntı yok. Gerçekten kesmiyor ya. Buyur başkanım. Zaten Volkan Başkan da gelmedi, cezayı ona keseriz.
Bir vesile işi gücü vardı.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler.
Teşekkür ediyoruz.
Bunlar hep bir firmanın ürünü değil mi?
Hayır. Hayırlı müşteriler versin.
Valetto yani başka.
Tabii. Bizim kendi markamız tescilini aldık. O şekilde. Daha da gelecek 40-45 tane modelimiz var.
Burası genelde bayan işi galiba.
Aynı özel galiba.
Komple bayan hocam.
Komple değil mi?
Aha. Komple bayan üzerine.
Evet, öte tarafı da erkekler için.
Orada tabii erkek de var orada bizim. Hı hı.
Orada erkekler için.
Genelde internet satışı gibi galiba.
Tabii %90 online satışımız olacak.
Değil mi? İnternet olacak herhalde.
İnşallah.
Online.
Evet.
İnşallah.
Tabii internet üzerinden e-ticaret.
Artık şuna döndü büyük ölçüde.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun dayım.
Teşekkür ediyoruz.
Allah hayırlı müşteriler versin.
Amin.
Helalinden bol kazançlar nasip etsin.
Amin hocam, teşekkür ederim.
Hayırlı müşteriler ihsan etsin.
Amin. Amin. Amin.
Sevgili izleyenler, bugün Valetto'nun açılışından sizlere canlı yayın yapıyoruz. Burada belediyeden başkan yardımcımız, vekillerimiz, başkan vekillerimiz burada. Ben kendilerinden birkaç duygu ve düşüncelerini almak istiyorum. Evet başkanım.
Tosya'mıza, memleketimize, halkımıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum Murat amca, hoş geldiniz.
Bu iş yerinin öncelikle kendilerine, Tosya'mıza hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Hayırlı müşteriler versin, bol kazançlar nasip etsin Rabbim.
Daha çok yerler açmalarını nasip etsin Rabbim inşallah.
Amin. Amin.
Başkanım, Tosya'da her geçen gün gerçekten işletmelerimizin sayısı artıyor. Kimisi makine parkurlarını yeniliyor. Tosya'mız adına güzel şeyler yaşanıyor. İnşallah bu çektiğimiz sıkıntılar, pandemiden dolayı yaşadığımız sıkıntılar da sona erer diyoruz.
İnşallah.
Allah herkese hayırlı kazançlar versin diyoruz ve Mustafa Başkanımın da birkaç cümlesini al.
Amin. Ya rızkın onda dokuzu ticaret ve cesarettedir buyurulmuş. Ticaret yapmak için bu cesareti göstermeleri önemli.
Tabii.
Allah işlerini rast gelsin, gönüllerine göre versin inşallah. Tabii işletmelerin, bireysel işletmelerin devlete çok fazla yükü yok. Onun için desteklenmeli. Herkesin devlet kapısından iş beklediği bir zamanda kendileri bu cesareti gösterip işletme açmaları önemli. Desteklemek lazım. Yani yerelde milliyetçilik yapmak lazım. Yerel esnafımızı desteklememiz lazım. Çünkü kazandıklarını burada harcıyorlar. Bu çok önemli. Burada ayakkabı satacak, gidecek gömlek alacak, işte ne bileyim pantolon alacak ya da helva alacak, reçel alacak.
Bu
Bu çark böyle dönecek.
evet dönecek.
O yüzden insanlarımızın yerel işletmeleri, esnafları desteklemesi lazım. Bunu çok önemsiyoruz biz. İnsanlarımızı da buna davet ediyoruz. Hayırlı olsun inşallah. İşleri güçleri rast gelsin.
Teşekkür ediyoruz başkanım.
Amin. Sağ olun.
Güzel duygu ve düşünceleriniz için.
Rica ederim.
Sizlerden de birkaç böyle bir şey alabilir miyiz?
Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Tabii burada çok sevgili bir büyüğümüz var.
Arkadaşlarımız söylüyor.
Sağ olun.
Tosya'mızın değerli esnaflarından Helvacı Abdülmuttalip amcamız var.
Abdülmuttalip Çalışkan. Sağ olun.
Sizden de birkaç böyle duygunuzu alabilir miyiz?
Valla ben üstün başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bu memleket bizim, daima müşteriye iyi hizmetler vermesini diliyorum. Hayırlı olsun.
Abdülmuttalip amcacığım, bizler de bir Tosyalı olarak sizleri her zaman örnek alıyoruz.
Sağ olun.
Gerçekten çok dürüst, düzgün, mesleğini, vatanını, Tosya'mızı seven bir iş adamısınız.
Tabii.
Allah yolunuzu açık etsin diyorum.
Amin, amin.
Şimdi de sevgili kardeşim Mahmut Bey'e söz vermek istiyorum.
Öncelikle beni yalnız bırakmanız için çok teşekkür ediyorum. Tosya için uğraştık, özenle ayakkabılar seçtik. Daha da inşallah ekleyeceğimiz modellerimiz olacak bir hafta içerisinde. Bizim zaten çocukluktan beri yaptığımız meslek. Onu geliştirmek istedik. Hem fiziki mağaza olarak hem internet olarak devam edeceğiz inşallah.
Mahmut Bey, bu biraz da baba mesleği diyelim.
Tabii.
Yani siz de ayakkabı imalatından tutun, tamirinden, dededen babaya gelen, baba dede torun da devralan bir kuşak bence.
Tabii. Her şey. Evet. Evet.
Allah yolunuzu açık etsin diyoruz.
Amin. Teşekkür ediyorum.
Hayırlı işler, bol kazançlar diliyoruz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Rabbim yar ve yardımcınız olsun efendim.
Amin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Buyurun, ikramlıklardan falan almak isterseniz.
Evet. Buyurun.
Evet, şöyle bir de dükkanımızı gösterelim. Mahmut Bey, sizi bir dakika şöyle alabilir miyim?
Tabii ki.
Gerçekten çok şık bir dükkan olmuş.
Evet, uğraştık, çalıştık.
Size yakışır.
Gerçekten teşekkür ediyoruz.
Tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ve sevgili izleyicilerimizden bu videomuzu paylaşmalarını rica ediyoruz.
Herkesi bekliyoruz.
Daha çok kişiye ulaşabilelim diye.
Evet.
İbrahim Bey hayırlı uğurlu olsun ve bol kazançlar dilerim demiş.
Teşekkür ediyoruz.
İzleyicilerimizden sizlere de mesajlar geliyor.
<laughs> Çok sağ olun.
Allah yolunuzu açık etsin diyorum.
Amin. Teşekkür ediyorum.
Ben şöyle biraz ürünlerimizden göstereyim.
Tabii ki.
Tüm Tosya halkımızı buraya davet ediyoruz. Tosya'mızın bayanları şıktır, şıklığı sever her zaman. Mutlaka uğramadan karar vermesinler diyoruz. Arkadaşımız gerçekten buranın önceki halini de biliyorum ben. Çok uğraş verdi kendisi. Çok özen gösterdi. Allah yolunu açık etsin diyoruz. Ve biz şöyle dışarıdaki misafirlerimizden de görüntüler alalım istiyorum. Evet. Fatih Süzük, hayırlı uğurlu olsun inşallah, bol kazançlar dilerim demiş. Teşekkür ediyoruz Fatih Bey. Tosya'mızda her geçen gün gerçekten yeni bir firmamız ekleniyor. Biz kardeşimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Vatandaşımızın da esnaflarımızın katılımıyla birlikte bugün burada açılışımızı gerçekleştirdik. Fikret Bektaş, hayırlı uğurlu olsun demiş, reis demiş. Teşekkür ediyoruz. Efendim burada da misafirlerimiz var. Hastane müdürümüz Mustafa Bey de buradalar. Merhabalar.
Evet efendim.
Birkaç sizden de bir şeyler alabilir miyiz?
Hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazançlar versin inşallah. Helalinden bol rızık, hayırlı kazançlar nasip eylesin inşallah.
Amin, amin. Çok teşekkür ediyoruz. Bu arada Hayrettin Pirinççi iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun dileklerimi iletiyorum demiş.
O da sağ olsun.
Rabbim utandırmasın demiş.
Duayen ayakkabıcımız.
Evet, evet. Duayen ayakkabıcımız gerçekten Hayrettin Bey de.
Evet.
Yeri doldurulamaz hiçbir zaman. Buradan biz de Hayrettin Bey'e selamlar gönderiyoruz.
Evet, burada da sevgili gençler, Tosya'mızın geleceği burada. Şimdi Harun Bey, biz sizleri tanıyoruz ama izleyenlerimize kısaca hemen işletmenizi ve isminizi söylerseniz.
Niye Ahmet abinin yanından gidiyorsun?
Aliye Kafe'nin sahibiyim ben. Çarşı merkezde.
Evet, bugün burada açılış için buradayız.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşımıza.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşımıza aynen.
Evet, sizi tanıyalım.
Merhaba, Genç Bijuteri sahibiyim ben.
Evet.
Kendisi akrabam oluyor işletmeyi açan kişi.
Evet.
Yanında olmak için bugün buradayız. Hayırlı işler diliyoruz kendisine.
Sağ olun. Erkan Yütük. Bu organizasyonu da gerçekleştiren Yütük Organizasyon.
Evet ablacığım, biz de işte aynen açılışa geldik.
Ben kendisini kutluyorum Erkan Bey'i de.
Sağ ol ablacığım. Allah razı olsun.
Sizden de birkaç kelime alabilir miyiz?
Hayırlı uğurlu olsun. Memleketimiz gelişiyor. Güzel şeyler çıkıyor. Rabbim emeği geçenlerden razı olsun. Emekleri zayi olmasın. Tabii biz açılıştan <laughs> tarafayız ama inşallah kapatmaz. İnşallah.
İnşallah öyle bir şey olmayacak. Ben inanıyorum cani gönülden. Sizi de tanıyabilir miyiz?
Bahattin Şekerci, Şekerci Halı Yıkama.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hayırlı müşteriler olsun diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Bahattin Bey.
Hayırlı kazançlar diliyoruz.
Sağ olun, var olun.
Rica ederiz. Sağ olun.
Allah herkesin işine, sizlerin işini de rast getirsin diyoruz.
Amin. Cümleyle.
Sevgili izleyenler, burası Tosya Belediye Düğün Salonu'nun arkasındaki Pınar tarafı deniyor buraya efendim Tosya'da. Ve bugün buradan açılıştan sizlere canlı yayın yapmak istedim. Sevgili gurbetçilerimize Tosya'da olup bitenden haberdar etmek istedim. Ben herkesi saygı ve selamla kucaklıyorum. Allah'a emanet olunuz diyorum. Hoş ve hoşça kalınız diyorum. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Sürprizlerle yayınlarıma devam edeceğim. Sizlere sürprizlerim var inşallah. Rahatsızlığımdan dolayı canlı yayına ara vermek zorunda kalmıştım. Şaban Karadere. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah demiş. Teşekkür ediyoruz Şaban Bey. Bu arada mesajlarını okuyamadığım sevgili izleyicilerimden çok özür diliyorum. Çünkü hızlı akabiliyor. Dolayısıyla takip edemiyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Esnaflarımıza hayırlı işler diliyorum. Gurbetçilerimize, herkese selamlar gönderiyorum. Hoş ve hoşça kalın efendim. Allah'a emanet olunuz.